Herkese merhaba dostlar. Römork restorasyon işlemimiz başlıyor. Şimdi römorkumuzu kaynakçıya yollayıp ufak tefek yerlerini tamir ettireceğiz. Şura düzeltilecek, şura kaynatılacak. Ufak tefek var. Şura var yine. Bakalım işlemleri başlatalım. Evet, yine diğer 135'liğimizi de burada yapmıştık. YouTube'da diğer videolardan izleyebilirsiniz. Römork kaynaktan geldi. Şurayı yaptık. Onun dışında şuraya yapıldı. Şu bölge, şu bölge, şu bölge yapıldı. Yine şurası var. Onun dışında şu bölgeyi yaptırdık.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam var.
Nereye gidiyorsun lan?
Yine şuraları yapıldı bak. Bakalım projeden boya teslim edelim Emrah abimize. Güzel sonuçlar alacağız. İki tane de sıfır lastik takacağız. Yine şu demiri keseceğiz. İçi dışı altı her yeri boyanacak inşallah. Evet dostlar, herkese merhaba. Neredeyiz? Mekandayız. Temmuz'un son günü 2025. Römork projemizde ilk halini zaten videonun başında gördünüz. Şimdi birkaç kaynaklık işleri vardı. Onları hallettirdikten sonra şu an astar aşamasına geldik. Güzelce astarı yapıldı. Şöyle bir etrafını dönelim. Astarı yapıldı şu an. Nasipse bugün öğleden sonra kırmızı boyasını atacağız. Piyasaya baktık. Millet neye karar verdi? Ne dedi derken renk seçiminde ben mavi istiyordum. Babam kırmızı dedi. Ustam da kırmızı yapalım. Bunu alan olursa eğer 135'lik 240'lık alır. O da takım olsun dedi. O yüzden şu an için kırmızıya karar verdik. Şuraya kadar kırmızı boyayacağız. Buradan keseceğiz. İçini koyu griye atacağız. Ya da altını koyu griye atıp üstünü parlak griye atabiliriz. Şurada vidaları falan eksik. Şu vidalarını alıp geleceğim. Jantlara da şu bölgeyi kırmızı yapıp kalan kısmını gri yapacağız. Şunu keseceğiz. İki tane de sıfır lastik takacağız. Dış üst kısmın işlemi bittikten sonra da altına geçeceğiz. Altına da hızlı bir şekilde zımparayı yapıp boyasını attıktan sonra Römork projemizin sonuna gelmiş olacağız. Ondan sonra da Corsa'mızı inşallah komple boyaya hazırlayıp bu yaz tatilinde böyle geçireceğiz diyelim. İç kısmını da koyu gri ya da parlak gri yapacağız. Muhtemelen altını koyu gri yapıp içinde parlak gri yapıp işlemlerimize devam edeceğiz. Evet dostlar, üst kasa boyamız tamamlandı. Şu an iç kısmıyla alt kısmı kaldı. Alt kısmına bir mazotla yıkayacaktım ama vazgeçtim. Boya tutmayabilir. Tinerle yıkayacağım dükkanın önünde güzelce alt kısımlarını. Şu hidroliğin orada falan yağ kaçakları var. Onları temizleyeceğiz. Onu hallettikten sonra altının boyasını tamamlayıp bir projenin daha sonuna gelmiş olacağız. Bakalım, renk çok hoşuma gitti. Jantlar da boyandıktan sonra, lastikleri de sıfırladıktan sonra tertemiz çıkacak inşallah. Akşama kadar kuruduktan sonra akşam alt yıkamasını yapacağız inşallah. Bakalım üstüne ilave eğer uygun rakamdan bulabilirsek belki ilave de yaptırabiliriz. En sonunda etiketlerini falan yapıştırıp güzel bir şekilde işlem bitireceğiz. Dostlar, saat sabahın 6.30. Güneş gelmeden erkenden kaldıralım dedik. Evet, hidroliği kaldırdık. Korumamızı aldık ama bu yeterli değil tabi. Bir tane daha koruma yapacağız. Ondan sonra Asperox ve diğer yağ sökücü malzemelerle, kusura bakmayın konuşmakta zorlanıyorum. Dün gece de uyumadım. Bugün de uyumadım. İyice yavaşladı konuşmam. Şortum biraz uğraştırdı bizi. Eski malzeme olduğu için yağ falan attı. İyice sıktık ama yine de güvenmiyorum. Önce iş güvenliği. Altına girmek istemiyorum. Şu koruyucudan bir tane daha önlem alıp ondan sonra şu gördüğünüz ara kısımlara, şuralara hep bakın pislik, oraları falan temizleyeceğiz. Ondan sonra boyacımıza emanet edeceğiz. Öğlene kadar kurur. Öğlende alt grisini atar, jantlarını atar, reklamlarını yapıştırıp bitiririz inşallah. İç kısmı da boyanacak yine. Bakalım. Evet dostlar, yıkamamızı yaptık. Yaklaşık 2 saat sürdü. Güzelce yıkamaya çalıştık. Zaten üst kısımları gayet güzel. Bir sorun sıkıntı yok. Tertemiz indirdik. Şu kısımlara çok önem vermedik. Zaten hidrolik olduğu için yine yağlanacak. Bizim için şu metal kısım önemliydi. Bu metal kısmı da tertemiz yaptık. Önce o sarı ilaç Asperox ile sıktık. Bekledik. Bir daha sıktık. Bir daha bekledik. Asperex'ten sonra ne yaptık? Şampuanla su yapıp bol bol köpürterek işlemimizi tamamladık. Artık yorgunluktan harbiden konuşamıyorum. 2 gündür uykusuzum. Bayağı yorgunum. Bu şekilde oldu diyelim. İçinde yıkadık güzelce.
Şimdi 3-4 saat kuruyacak. Kuruduktan sonra da öğleden sonra da boyasını atacağız. İçi de bu şekilde. İçini de farklı bir renk tonuyla boyayacağız inşallah. Alt koyu gri olacak, iç parlak gri olacak. Tabi boyayacak arkadaşımız bunu güzelce zımparalayacak. Sadece şu kısımlar biraz yağlı kaldı. Buraya da ya kendi tinerle müdahale eder ya da bu şekilde bir şeyler yapar diyelim. Arkadaşlar işlemin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Son hali bu şekilde. Jantları özel parlak gri yaptık. İçini açık gri yaptık. Altında koyu gri yaptık.
Allah'a emanet ol. Helal olsun. Ne demek?
Evet arkadaşlar, alt boyasını açık gri yaptık yine. Römork alt boyasını, üst boyasında, demirlerin üst boyasında koyu gri yapıp işlemi bitirdik. Bu şekilde tertemiz oldu. Şimdi gidip sıfır lastik taktıracağız. Biraz kuruyacak. Sıfır lastik taktıktan sonra da şu göbek kısmını gri yapacağız. Pardon, kırmızı yapacağız, özür dilerim. Şu göbek kısmını kırmızı yapıp arkalara da iki tane reflektör. Şuraya da imzamızı TK Auto olarak attıktan sonra ürünümüz hazır olacak. Evet dostlar, herkese günaydın. En tatlı sabahlar sanayide başlar diyoruz. Semih kardeşimizin mekanındayız. Şimdi römorka sıfır lastiklerini takacağız. Çıkan lastiklerimiz. Bunda ne yaşanmışlıklar vardır var ya. Ne yokluk günlerinden gelmiştir bu lastik. Bunlar da sıfır lastiklerimiz. Semih kardeşimden hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bunlardan mı sıfır takıyoruz? O iç dış komple sıfır set. Harcıyoruz yine bakalım. <laughs> Evet, şu yeni taraf. Şu da eski taraf. Sağ taraf kısa sürede oldu ama sol tarafı yaparken bir tane vida içine düştüğü için komple ayırdık. Ayırmışken de vidalarımızı sıfır taktık. Bir de arkadan güzelce kaynattırdık. Şimdi somunlarını da sıfır alıp işi bir kere yapmışken güzel yapıp ondan sonra yolumuza bakacağız. Evet, Semih kaç saattir uğraşıyor. Allah razı olsun kardeşim. Güzelce ikisini de halletti. Şimdi motorumuzun da havalarına baktırıyoruz. Buradan da havalarına baktırdık. Allah'ın izniyle yola çıkıyoruz bakalım. Bir de reklam işi kaldı. Ondan sonra işimiz tamam. Arkalara TK AUTO falan yazılacak. Kedi gözlerini de dün aldık. Onları da oradan takacağız. Sonra da ilana.
Hatayı ben en başında yaptım, aynı evi senle paylaşarak. Kendimi çok takdir edeceğim, ayrılığı kutlayarak. Vedalaşırken üzülmüş gibi tutma ellerimi acıyarak. Kendine dev aynasında değil, boy aynasında bir bak. Acım taze, kurtulamazsın gözlerini kaçırarak. Belki birazcık bozuldun, ruhun belki can çekişiyor. Belki biraz da kızardın ama sana kırmızı çok yakışıyor. Belki birazcık bozuldun, ruhun belki can çekişiyor. Belki biraz da kızardın ama sana kırmızı çok yakışıyor. Hatayı ben en başında yaptım, aynı evi senle paylaşarak. Kendimi çok takdir edeceğim ayrılığı kutlayarak. Vedalaşırken üzülmüş gibi tutma ellerimi acıyarak. Kendine dev aynasında değil, boy aynasında bir bak. Acım taze, kurtulamazsın gözlerini kaçırarak. Belki birazcık bozuldun, ruhun belki can çekişiyor. Belki biraz da kızardın ama sana kırmızı çok yakışıyor. Belki birazcık bozuldun, ruhun belki can çekişiyor. Belki biraz da kızardın ama sana kırmızı çok yakışıyor. Belki birazcık bozuldun, ruhun belki can çekişiyor. Belki biraz da kızardın ama sana kırmızı çok yakışıyor.